Her lokmada tatlı bir sefer.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız.
Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der.
Giriyoruz.
Tavuktan
Yani bir kanala uğraşıyoruz bu kadar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Atarsanız çok memnun olurum. Bu arada size söyleyeyim, yani kazanmıyoruz like'dan para falan. Yalan söylüyorlar ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben motivasyon işte. Atın da canınız sağ olsun ya. Atmazsanız da. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Yani seviniriz olursanız. 2945 liramız var. Bakalım ne kadar paramız olacak. 30. gündeyiz. Hadi bakalım hayırlısı.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar yanlışlıkla şunları değiştirdim. Ben hep biriktirdim. Şundan şunu yanlışlıkla değiştirdim. Yani uzun zamandır video atmıyorum size. 2-3 aydır video açmıyorum kanala. Yani biraz değişik geldi. Bir video çekeyim dedim. Hadi bakayım nasıl olacak. Yorumlara yazın. Arkadaşlar ben bir de etiket attım. Aynı cevaplarsanız memnun olurum. Biraz arkadaşlar böyle olabiliyor ya. Bilmiyorum, basmıyor bazen. Bazen hızlı basıyor. Bazen internet gidip geliyor. Ya bilmiyorum yani. Oyunda mı sorun var, internette mi sorun var bilmiyorum. Neyse. Sizin için her şeyi her şey var. Şöyle öptüm gitme olan çocuğun göre. Utangaç ablama hoş geldin. Utanmaya gerek yok. Veriyoruz hemen videolar. Of, yakışıklı abim mi gelmiş? Abi nerene sığdıracaksın onu beynine mi? Kafa çok büyümüş abi ya.
Ne istersen.
Rahatsız mısın? Rahatsız mıyız abi? Atla utanma ya. Utanıyorsun hem de üzülüyorsun. Peki.
Hemen geliyorum.
Hem utangaç her zaman. Aha. Nereye geldin lan sen? Osman ya derim aslanım. Arkadaşlar. Acılıyız biraz yani böyle. Salak salak konuşabiliyoruz. Şuna bakalım. Döner döner döner. Arabistan. Abi. At ve gitsin. Başlasın abi. Devam edelim. Kanka ne diyor? Lan hadi lan. Parayı da vermeyin. Unutuyor. Bok unutuyor. Bir de kızı.
Selamın. Ver lan. Nerede nasıl da? Oha aynı anda. Aynı anda geldi arkadaşlar. İkisine de aynı anda ateş verdim. Abi dudağını kırarım.
Anlaştık.
O dudağını uçurum, yok ederim, göt ederim ha. Döner döner ha döner. Hoş geldin nefis döner. Bu oyun seni bekler. Abi bize döner çalışıyor o kadar ya. Bilmeyenler varsa ona da yemek yedirebiliyor. 7'ye kadar yemiş. Şunun göbeğini bir kesip bir tane çıkar. Bundan fazla çıkar. Patates abimize verelim hemen. Abi bıyıklar sana yakışıyor. Abi 100 puan vereceksiniz hemen benim. Güzel. Hiç de bekletmiyoruz arkadaşlar. Beklese 5 tane adam bekliyor. 4 6'ya çıkmaz. Zaten her bir 30 saniyede oluyor, yükseliyor. Arkadaşlar kardeşim de bir YouTube videosunda sesi gelebilir yani. Merak etmeyin. Normal şeyler konuşabilir. Bakın arkadaşlar sesi geliyor şimdi. Uzaklaşıyorum sesi size gelmesin, rahatsız etmesin diye. Sen neredesin bana geliyor. Abi patates koymadık. Patates yesin yağ yapar ya. Döner de yağ yapar da yani döner yemeye geliyor adam kadar.
Tabii ki.
Patates yemeye değil. Doğru arkadaşlar yani değil mi? Geldi bize ayıp o. Parayı topla. Dükkan kapattım. Görüşürüz. Hadi bakalım. 2700 liramız olur. Arkadaşlar ne oldu?
اليوم. The day is
Bakıyorum. Hakikaten ne oldu öyle arkadaşlar? Kusura bakmayın, reklam izliyoruz da. Arka plana bir şey oldu orada. Yani şey göstermesi lazımdı dükkanı. Niye göstermedi acaba? Bir dükkana girelim, neler alabiliyoruz alamıyoruz. Bakalım. Ha.
İnşallah yok ya bir şeyler. Çünkü arkadaşlar
Proteinle fit.
şey oluyor.
Over. El día ha terminado.
Kötü oluyor. Bakalım arkadaşlar. Bu kapılarına ne oldu böyle?
La journée est finie. O dia acabou.
İnşallah böyle çıkınca yani.
Der Tag ist
Ha. Dükkanı.
Fit içim fite, proteinle fit.
Tarihi arkadaşlar. Sherlock. Gir. Tamam yap. Öyle. Sadece bir şey alamıyoruz. Alayım bakalım. Alacağım ya.
Döner ancak ızgarada pişir. Bu ızgara döner malzemeleri ekmeğe.
Arkadaşlar sizin için aldım. Sizin için arkadaşlar. Bütün param sizin için gitti. Bütün paramı harcadım sizin için arkadaşlar. Bütün paramı.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
Zevkle.
Geldi domuz abi. Hocam ben sana... Sen domuzsun. Diğerini alsaydım. Ve pahalı. Heh. Kızarlıyor, ızgaralıyor. Izgaralıyor arkadaşlar. Dönerimizi de koyduk. Yanmayan geliyor, diğer döneri yandırıyor bile. Hızlı çalışıyoruz. Hepsini aynı anda diyor, bana niye geç kaldın? Bana niye erken verdin? Bana niye geç kaldın falan diyor. Sonra Geldi sen verdiğini. İlk ben geldim. Sorun çıkmasın. Teyze bak sana sonradan gelebilir. O kadar döner yok elimde şu anda yani. Şöyle yapabiliriz ama sana. Sen de patatesini yiyeceksin yani. Patatessiz değil 2 dakikada. Izgaralıydı sanki. Ver abi. Verdi. Evet. Verdi abi. Geliyor. Gibi abi iki tane zor oluyor ya.
Tabii ki.
Uyanlar. Evet. İlk sana verelim. İlk siparişi sana hazırladım. Bu kadar bu şerru tanesi. Al abim. Abi böyle hayvanları almayın dükkanına ya. Hiç geliştireceğime tel alalım. Ayıkla koluma da bir şey almış. Ayık. Ayıkla domuzlara vermeyecek.
Hemen geliyorum.
Şaka diyeceğiz. Na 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 na. Ayarımızı dolduruyoruz. Ah.
Anlaştık.
Para para be. Lan ne var illa ağzını kırarım ha senin. Gerizekalı. Allah. Ayıp o. Sen ne kızıyorsun? Para. 5 kuruş parası yok. Gelmiş burada döner. Nereye gidiyor? Yapacak bir sorun var arkadaşlar herhalde. Aga be parayı ver ama neyse işte sana verelim şöyle. Hazırlayalım. Abi bu ayı bu bir tane istiyor bu abi. Ama ben ödedim ilk saat. Neyse istediği kadar. Ah. 3 tane istiyorum ya, istediği kadar istiyorum.
Muhtarım çünkü o yüzden var. Hemen konuşacağız. Sen mi kıtanıksın? Bak kocasına yiyecek. Koca nerede lan? Kadına yemek kaldırmaya gelmez ya.
Ne istersen.
Nasıl şerefsiz bir insan. Şerefsiz bir insan arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle insanlar da var. Kocana bunu ver. Seni vururum ha. Paralarımızı topluyoruz. Kocana bunu ver, seni vururum. Kocana bunu ver, paramı ver. Paramı ver. Araba. Ver lan. Meyve suyu da alak arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor ya? Neyse meyve suyumuzu. Ya reklam izletecek, kusura bakma.
Fit, içim fitle, fitle, proteinle, fit.
Ve açıl. Açılmıyor arkadaşlar.
Serinletici portakal suyu.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomu bir daha bitirmek istiyorum arkadaşlar. İkinci bölümdü bu. İnşallah üçüncü bölümde gelir. Bilmiyorum arkadaşlar. Üçüncü bölümü atar mıyım? Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ne? Kaydı sil ve baş.